Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Türk televizyon ve sinema dünyasında her gün yeni gelişmeler yaşanıyor. Ancak bazı haberler diğerlerinden çok daha fazla ilgi çekiyor. Perde arkasında dolaşan son ve şaşırtıcı bir olay, genç ve yetenekli oyuncular Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz'ın kariyerlerini tamamen değiştirme potansiyeline sahip. Sektör kaynaklarına göre, çift için beklenmedik ve uzun süredir tartışılan bir karar alındı. Emre Özmen, özellikle dramatik performanslarıyla dikkat çeken bir oyuncu olarak kendini hızla kanıtladı. Aybüke Yılmaz ise genç yaşına rağmen başarılı projelerde rol alarak sektörde adından söz ettirdi. Ancak bu son karar, her iki oyuncunun da kariyer çizgisini tamamen değiştirecek gibi görünüyor. İçeriden gelen haberlere göre, Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz'a alışıldık rollerinden farklı, riskli ve cesur bir proje teklif edildi. Bu proje, oyuncuların hem senaryosu hem de karakterlerinin derinliği açısından yeteneklerini test edecek ve onları bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Sektör uzmanları, bu değişimin her iki oyuncunun kariyerinde de bir dönüm noktası olabileceğini iddia ediyor. Özellikle sosyal medya paylaşımları, her iki oyuncunun da bu değişimden çok heyecanlı ve motive olduğunu gösteriyor. Hayranlar, onları geleneksel rollerden uzaklaştıran bu değişimi destekliyor. Ve Emre ve Aybüke'nin yeteneklerini bu şekilde görmek heyecan verici, diyor. Bazı kaynaklar, bu kararın sadece oyuncuların kariyerlerini değil, aynı zamanda özel hayatlarını da etkileyeceğini iddia ediyor. Yoğun çalışma programları ve yeni projelerle hem Emre hem de Aybüke'nin sosyal hayatlarında bazı değişiklikler yaşaması bekleniyor. Ancak her ikisi de bu riskin uzun vadeli başarılarını önemli ölçüde artıracağına inanıyor. Sektörde uzun zamandır beklenen bu değişim, eleştirmenler tarafından cesur ve stratejik bir hamle olarak nitelendiriliyor. Projenin detayları henüz tam olarak açıklanmasa da, yapımcıların ve yazarların bu iki genç yeteneğe büyük güven duyduğu açık. Kısacası, Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz'ın hayatlarında yeni bir sayfa açılıyor. Bu beklenmedik karar, her iki oyuncunun kariyerinde uzun süre konuşulacak bir dönemin habercisi. Magazin basını bu ikiliden övgüyle bahsederken, Hayranları ve sektör profesyonelleri diken üstünde. Türk televizyonları zaman zaman beklenmedik olaylarla karşılaşıyor. Son zamanlarda kulislerde konuşulan bir haber, hem sektörü hem de hayranlarını şoke etti. Genç ve yetenekli oyuncular Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz beklenmedik bir kararla kariyerlerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Bu kararın, her iki oyuncunun da çizdiği yolda kalıcı bir etki yaratması bekleniyor. Emre Özmen, başarılı projeleriyle kısa sürede dikkat çekti. Özellikle dramatik performanslarıyla beğeni toplayan genç oyuncu, kariyerine sağlam bir başlangıç yaptı. Aybüke.